Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma'dır der Allah Resulü. Bu mübarek güne ulaşırken kıymetli hocalarımızın sohbetleriyle huzuru soluyacağımız, kelamların en güzelini kıymetli hafızlarımızdan dinleyeceğimiz, birbirinden güzel musiki eserlerini icra edeceğimiz Cuma'ya Doğru programında bu hafta İslam'da kanaat konusunu Isparta Müftüsü Bayram Şahin'le konuşuyoruz.
Her cuma gecesi huzura, rahmete, feyze ve berekete şahitlik ediyoruz. Ve bizler sizlerle beraber bütün bu güzellikleri Cuma'ya Doğru programında paylaşmak istiyoruz. Ve sizleri Diyanet T V ekranlarına Cuma'ya Doğru programına bekliyoruz.
Necip Karakaya'nın sunumuyla Cuma'ya Doğru, Perşembe akşamı saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.